Lan! Ooo, sesi nasıl geliyor?
Haydi götür götür şey zaman oyna.
Nereye götür oğlum? Dağ mı?
Allah kaleye doğru gidelim.
Bitti ya.
Ah be oğlum havada indirtmesek bitmiyor.
Aa.
Ah, ah.
<laughs> Hadi asist yaptım bari bu sefer de şey yap. Oyun kurucu olmuş abi bir asistle.
Hop. Oğlum, benim skor niye yetmiş dört? <laughs>
<laughs>
Ready mi? Ha, takımlar değiştirmişler.
Tamam. Ben Ege'li olayım bu sefer.
Hayda.
Zaten Ege'li falan.
Ben... <laughs> Sen de Ege'lisin. Ege turuncuya gel. Abi let's go tamam. Ege sever Vice Batu.
Gel bakalım yani.
Vice Batu sen git ben kale tutayım.
Bu da bizim. Ege
Allah Allah yok ya.
Ee.
sende mi? Ege neredesin? Ha sen ben tamam.
Amele miyiz lan?
Ben sağ
Oğlum ben burada Ege chatini çözdüm şimdi. <laughs> Patates yapıyorsun ya.
<laughs> Öyle mi? <laughs> Adam tüm maç seni izlemiş değil mi sadece? Seni çözmek için.
<laughs> Öyle oldu zaten. Ege burada. E oğlum ne kazma adamsın lan.
Ya bir dur bir dur bir dur. Dur dokunma lan.
Hadi merkezine. Güzel.
Lan ya son saniye bir.
Abi.
<laughs> Adam seni izleyeceğim deyip kenara geçti abi ya.
Abi hayır ya.
Lan ne lan niye? Lan tut onu. Lan bana niye blokluyorsun?
Abi Ege ne yapıyorsun?
Lan abi hayır ya, ben de vuramadım. Neyse attım takım arkadaşım.
Ege?
Ah.
Oy.
Rastgele emote basıyor ya her eventten sonra. Lan abi şu topları niye vuramıyorum?
Lan ne yapıyorsun?
Sakin sakin. Her şey plan.
Hadi Ege sen de. Oğlum, Ege nerede? Ha.
Abi Allah geliyor.
<laughs> Ne?
Oo.
Baksana bana. Bana ne?
Helal lan. Şşş.
Vur lan Vice Batu.
Lan ne oluyor ya?
Her şey topu.
Koydum bir tane.
Ya geldi yine ya.
Abi
Am...
Zıpla zıpla zıpla.
taktiksel.
Zıpla. Helal lan.
Lan abi oha.
Olmadı olmadı olmadı. Olmadı. Lan Ege. Ege.
Helal lan.
Oh.
Vice Batu be.
Oh. Oğlum top nereye gidiyor? Bırak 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 bırak.
Yardır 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 yardır. Helal. Git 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 git.
Lan bir dur lan. Niye bırakmadın? Ben vuruyordum.
Lan oğlum adam geliyordu.
Ya abi hayır ya, boost'uma çaldı.
Eee ne avradı Kerem
Aha vallahi kaleye geliyor.
Hayır hayır.
hadi.
Hadi Ege.
Oğlum şu ana kadar gol yememek mucize galiba.
<laughs> Niye lan niye öylesin oğlum?
O kadar kötüsü ki.
Hayır ya çalım yedi adam.
Maçı sattı amına koyayım.
Adam zıplamamış bile abi.
Bir de çalımını sadece Batu izliyor. Herkes geçti golü. Batu aa nasıl çalım yemişim diye izliyor abi. Abi Ege de vuramadı. Vice Batu?
Yapıştır yapıştır Ege Ege Ege. Öbür Ege.
Bizim Ege yapıştırdı galiba.
<laughs>
Adam
Lan dur.
Ha.
Abi hayır ya.
Oyna bu orada.
Helal lan helal.
Lan hayır, Vice Batu'dan gol yiyeceğiz.
Lan flip at flip Batu.
Oy!
Lan.
Koyayı bırak.
Lan ne oluyor lan?
<laughs>
Abi Ege geliyor.
Gol.
As.
<laughs>
Ya abi ne yapabilirim ki orada?
Abi hissettim biliyor musun? Adam oradan döndü, vurdu ya.
Eee?
O kadar.
Batu.
Buyurun.
Batu <laughs>
Flip atmayı... <laughs> flip, flip atmayı biliyor musun?
Biliyoruz oğlum, o kadar da mal değil herhalde.
Niye atmıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun? Adam gösterdi gerçekten. Lan! Ya hayır ya.
Gol be Allah!
<laughs>
Batu film atıyor.
Abi oh be
Aşkı,
Hadi pas
derken.
aşkı, aşkı.
attım, hadi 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 hadi. Let's go abi.
Ya bak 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 ne yapıyor bak, bir de bununla oynamam diyor ya.
Asiste bak, asiste. İzle bak. Tık.
<laughs> Abi ya.
Oğlum diğer Ege'ler ne yapıyor, sen ne yapıyorsun? Utan lan.
Vice Batu çalım mı atıyor Ege'ye?
Ha.
E Ege içerideyim.
Ege, Ege çekimi.
Lan.
Bir dakika sal.
Vur Ege, vur Ege, vur Ege.
Abi hayır.
Gol, gol, valla gol.
<laughs> Nereye gol oğlum?
<laughs> Kovala topu kovala. Bir dakika.
Offside'de.
Offside mı?
He.
Offside mı?
Vur. Abi gol atsak çok çok sevineceğiz gibi geliyor.
O ne oğlum?
Abi o.
Aa, adam var ya. Hocam faul var orada ha. Vuracağım bak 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 ya abi ne yap?
<laughs>
Allah.
Ay abi evet orada saçma bir şey oldu.
Açtım. Abi Ege nerede? Orada değilmiş.
Döner miyiz? He.
<laughs> Paşalar gibi.
Kadar güzel. Eee.
Aa, hayır ah be.
Abi şimdi bir şey söyleyeyim. Bak. Ege kaç yıldır oynuyorsun? Bursa.
Allah ne oluyor? Kaç yıldır mı oynuyorum?
Çok.
He.
Ne bileyim oğlum. O kadar olmadı yani. Ben ben yüz level'ım. Ege kaç yüzdü?
Bin.
Bin misin sen?
Bin mi?
Evet.
Bak sen yüz level'sın tamam mı? Ben de oyun açalı bir dakika oluyor herhalde. iki yüz otuz sekiz skor yapmışsın. Ben yüz altmış yedi yaptım hocam. Şimdi
Evet, hiçbir,
<laughs> Eee?
sana şunu soruyorum.
hiçbir alakası yok. Hiçbir alakası yok abi.
Bu ne ifade ediyor? Abi Batu'nun pingi daha yüksek, Batu daha iyiymiş demek ki.
<laughs>
<laughs>
Hocam golüm yok.
Lan ready ver ready.
Kurtarışım bile yok.
Şş, ready ver hadi ready ver.
Kurtarışım bir, benim de kurtarışım bir.
Hadi hadi ready.
Sus da ready ver hadi, sus da ready ver.
Oynayacaksın oyunu.
Abi Ege'yle karşı takımdayız.
Karşı yap.
Kim bana gelecek?
Kerem tabii ki. Ayşe Kerem ya.
Abi Vice Batu.
Batu tabii.
Hadi Vice Batu. Sen de hadi Batu.
Abi benim en iyi eşim
Sen git.
Gidiyorum ben.
Batu git hadi, Batu git Allah için hadi.
Kerem ya vallahi.
Hadi git Batu.
Ne diyorsun lan?
Abi hayır ya. Batu vurman lazım.
Vururuz ya sakin.
Helal lan.
Ne Destansı kurtarışı verdi oğlum. Oluyor.
<laughs>
<laughs> Abi dikkat. Hadi Batu.
Lan ne oluyor lan?
Lan kim kimi patlattı oğlum?
Abi Batu'yu nasıl patlatırsınız?
<laughs> Ege taktik bu ya. <laughs> Kerem Fili ne yapıyorsun?
Ya abi ya.
<laughs>
Abi sen beni patlattın değil mi Kerem?
Hayır ben seni patlatamıyorum ki.
Hayır oğlum, Kerem patlatamıyor seni.
Ha, o zaman niye öyle oldu?
Ben patlattım oğlum seni.
Batu sen de, Batu sen de. Abi adam havadaki her topa vuruyor ya.
Abi bu ne yapıyor amına? Mesela bu oyunu bu kadar iyi niye bilir, bilirsin abi?
İleride baskı.
Bu oyun siktir boktan bir oyun.
Helal lan Batu.
Helal lan. Ulan bana helal de sen ne yapıyorsun?
Nasıl ne yapıyorum? Takımın atak yükünü ben çekiyorum da.
Oğlum adam geri geri attı amına koyayım. Nasıl oluyor?
Adam da oturup izle abi ya. Flip orada duruyor bak bak. Bak bak bak.
Yarrağıma oturup izliyorum lan.
Bak bak duruyor bak bak bak.
Oradaki hamleyi ben yaptım.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun zingir?
Batu topa bakmışlar. Batu vur. Lan Batu.
Tam Batu. Atamaz ki.
Ya oğlum.
Lan Batu kap.
Attım abi.
<laughs> Ya abi.
Yalnız Batu'nun senden daha çok skoru var, onu söyleyeyim.
Ya oğlum.
Evet lan niye öyle?
Ya bir git abi. Şundan sonra
Ne oluyor oğlum? Bana şuradan bir kısa bir Gol be!
onu tutamaz herhalde. Abi yok artık.
O anasının nikahı.
Ee, yani.
Nice Batu haydi.
Sakin sakin ortaya gelecek.
<laughs> E geldi hadi.
<laughs>
Hop. <laughs>
Adam ıskal. Batu haydi.
Oy! Ege'yi vurduk yanlışlıkla.
Lan ne? Adam geri geri atacak herhalde abi.
Vuramadı lan.
Gol vallahi.
Patlattım. Hadi.
Ananı s-
Geç içeri geç, içeri geç. Abi içeri.
Lan bu nereden çıktı?
<laughs> Lan!
Gol be amına koyayım lan. <laughs> Allah kahretsin.
Nasıl?
Oğlum ben bu oyunu oynamam.
Lan adam çizgiden çıkardı.
Hile lan bu. Oğlum hile lan. <laughs> Oğlum oyunu siliyorum ben böyle bir şey olmaz. Adamlar hile yapmış amına koyayım. Top çizgiye geçmedim az önce.
Hayır geç, geçmedi oğlum. Tamam geçmedi.
İmkansız.
Var var abi, bakarsın var.
Baksana amına. Gel lan buraya. Kerem ben tavanlıyım. Bir ihtiyacım olursa.
Ya hadi Batu vur şu topu artık ya.
Bırak bırak bana bırak. Hop.
Oğlum sen yakın gol mü lan?
Abi ya.
Helal helal. Oğlum benim gollerimi çizgiden çıkarıp
Abi.
Scoreboard'a bakıyorum da.
vurduğunuz için.
Blob is taken iki yüz seksen iki. Kılıyan ne yaptın lan? Gol geliyor. Lan.
Lan Batu sen mi patladın?
Evet.
Ah çok iyi.
Abi yedik Batu ya abi.
O hayda.
Abi ben hiçbir şey yapamam. Bunlar büyü falan yapmış ha. <laughs> Arap'taki kaleci vermiş.
Bırak bırak bırak.
<laughs> Ne bırak oğlum?
Ya. <laughs>
<laughs> Hadi propant geçelim, propant.
<laughs> Ne oldu?
Onu sen mi çıkarttın Ege benim o şutu çizgiden?
Aha.
Abi çok iyiydi bu arada o ya.
Abi bizde de var bir şeyler yani.
Ne var lan Allah Allah.
Batu attım. Batu attım.
Hocam attığın yerde.
Oğlum sen hiçbir yerde değilsin ki, attığım yere geçtin.
Oo. Doğru söyledin.
He. Sana bottan kötü ne fark et.
Adama attırdık abi golü, inanılmaz.
Ya ben attım abi ya.
Olmadı olmadı valla.
Hadi kapadım, propant açtım hadi.
Abi ben ş-
Devam.
Devam et ya, bu güzel. <laughs> Yeter.
Kanka biraz mikrofonu uzaklaştırsana ağzına.
Ne oluyor oğlum? Siyah ekran oldu. Ne oluyor?
Tugyanya Hunter abi, Tugyanya Hunter.
Let's go abi, let's go ya.
Hadi bakalım.
Hadi başla.
Sizle beraber diğerlerini bulmaya yardım ediyorsunuz. Saklambaç gibi bir şey.
Baş mesela şu an Ege çıktı.
Ben çıktım şu an. Ha- Bir sesler duydum. Kesin Hasan orada. Onu bir öldüreyim ben. Aa biri sık çalıyor, bir dakika. Dikkatim dağıldı.
Ben çaldım onu.
Onu yapmıyoruz ama.
Abi Boogie Bomb. <laughs> Hasan bu arada her on beş saniyede bir de bir ses çıkarıyoruz istemsizce. Ege bulabilsin diye.
Fark ettim, fark ettim.
Ege bomba atıyor.
Ege'nin beni bulmasına imkan yok. O kadar net söylüyorum.
O kadar net konuşmuyoruz.
<laughs>
Yüreğimden yaralı.
Aa.
Abi niye o kadar hızlı koşamadım? Fark etmiş miydin Ege bu arada olduğumu yoksa?
Deneyecektim en de sonunda abi tek tek.
Oğlum şeyi mi kapattınız ya, ben başka bir şey değiştiremiyorum şu anda.
Yo. Ray.
Islık çalsanıza.
Aa geldi.
Aha.
Aha.
Ay ne oluyor?
Lan harbi çok yakın.
Abi hayır. Çok çok şey var burada Kerem.
Yaralı.
Aa.
Kaderimden tanımış
Kerem burada lan.
Şunlardan biri.
iki su. Kerem patladı
Şu an önemli
Aa buldum birini.
ya.
Lan kaç canın var oğlum?
Oo o kim? Anonymous kim lan?
Hasasa mıydı o? Hasasa'yı aldık galiba.
Evet bendim.
Anonymous sesi.
Ama Ege burada biri daha var.
Bir dakika.
Bu...
Ya oğlum.
Hiç ses de vermiyorlar baksana abi.
Amına koyayım her yeri patlatıyor.
Aa, buldum buldum buldum.
Ay.
Vallahi oh.
<laughs>
Ne olmuş?
Görmedim ki.
<laughs> Ha.
Aa, Vice Batu arıyor. Lan ağaç oldu biri.
Ege? Ha Kerem bu pardon.
Bilmez miyim acaba? Lan ne bileyim.
Abi şunun üstüne çıkmam lazım.
Tamam ben ben hallettim.
Ben de hallettim. Benim bulmasının imkanı yok.
Her el aynısın diyor oğlum.
Vallahi görmüyorum. Yakınız muhtemelen ama.
Geliyorum. Çal.
Yok.
Ege Batu geliyor. Ege Batu geliyor.
Farkındayım.
Hani oyundayım.
Annesi hasası oyunda.
Ne oluyor oğlum? Kapılar açıp kapanıyor.
<laughs> Lan ne oldu?
Lan?
Öldün mü?
Hayır, ışınlandım. Oğlum! Ne oldu?
Kanka Batu beni Batu beni sikti sene bulamaz.
Oğlum oyunda portal mı varmış?
Duymuyorsun.
Bir dakika dur. Tamam. Oo bu ne lan?
Oğlum bir şey diyeyim, hakikaten çok zor burada tek kişi ya.
Ya geri zekalı ya. Oğlum artık tuvalet kağıdı olmayı bırak.
Öldün mü?
<laughs> Oğlum vuramıyorsun daha komik abi. Bulduktan sonra bir de vuramıyor. Çok komik abi.
Lan hala alamadım.
Oh my God, bro.
Ee? Lan adam her şeyini harcadı, hala bir tuvalet kağıdını alamadı ya.
Amına koyayım. <laughs> Şarjım, şarjör bitti. Sikeceğim. Şarjör bitti bir dakika.
Ya beni bulsak da ya.
Ege dur amına koyayım. Şarjör.
<laughs> Oğlum kaç mermi harcadın?
Ananı sikeyim ben. Orospu çocuğu yeter artık. İnsan oğlum aşağı.
Yeni bir şey olup saklanacağım bulamayacaksın beni. <laughs>
Amına koyayım.
Lan. Harbi bir tuvalet kağıdını vuramazsın Batu ya.
Anne amına koyayım. Şarjör bitti ya.
Ben bunu klip almam lazım.
Dur bitince al Ege, bitince al.
<laughs> Ye- Yerinde durdu beni bekle abi.
Ee?
Never ever.
Şu Batu arkana baksana. Ya hayır ya.
Aaaa Kerem böyle tek de gidersin.
Çocuğu uçan yer herkes gelsin.
<laughs> Hangi, hangisi benim?
Batu gör, Ege'yi göster vurayım bari. Ege'yi göster de vurayım. Ege. Nerede?
Lan?
Helal.
Ha yarrağı yersin öyle, yarrağı yersin.
Sizi var ya kışkırtı kışkırta.
Lan eğle... Heh. Lan eğilemiyor muyuz?
Aha.
Hasan'ı buldunuz mu?
Hayır ben Ege'yi buldum.
Oğlum beni bulamazsınız.
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sus.
Bir tek Hasan kaldı.
Bir dakika bir susun bir dakika bir dakika. Atma atma Batu atma dur bir.
Hasan'ı bulalım, susun aynen. Ses yapma, ses yapma.
Herkes bir köşeye geçsin abi. Şu an ıslık çalıyor bir daha abi, inanamıyorum.
Buldum lan.
Sessiz sessiz. Ha tamam.
Ya hayır ya.
Neymiş neymiş neymiş?
Oğlum masanın üstünde pembe bir şey olmuş. Beni bulamazsın. <laughs>
Donat lan donat.
Kim bu buluyor? Aa, Hasan arıyor. Hadi Hasan ara da bul hadi.
Ben istemiyorum hunter olmak ya.
Hepimiz tuvalet kağıdı olabiliriz abi istiyorsanız.
Hadi ara da bul hadi.
Bulsa da vuramaz.
Yarrağı yedik şimdi.
Adam ağaç olmuş abi.
Sikim burada var ya, burada beni bulsun.
Yüreğinden yaralı.
Hasan'ın beni bulmasının mümkünatı yok. Gel tuvalet kağıdı, gel yanıma gel.
Ya tuvalet kağıdı mı oldunuz gerçekten ya?
Bunun var ya.
Ha.
<laughs>
Lan yürü yürü, biraz daha yürü evet. Onunu.
Bu ok ne işe yarıyor ya? Bomba falan mı?
Aa gel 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 gel. Zıpla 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 zıpla. Zıpla yukarıdayız.
Ben bana dedin.
Şş, bak bak bak.
Neye bakacağım?
Arkana bak.
Çok ses alıyorum ama neredesiniz?
Lan ne oluyor?
Gördün mü Ege?
Gördüm gördüm. Ben de onu alayım mı?
Gel ay, Ege Ege'yle aynı şey yaptık. Gel. Lan. Lan. <laughs> Neredesin? Nereye gittin lan? Lan. Ege kal öyle. Kal tam böyle kal. Oğlum süper. Ne, nereye kaldın lan? Lan.
Lan?
Kaç kaç kaç. Ege kaç, Ege kaç.
Ya. Ege neredesin lan?
Ananı sikeyim. Shield dolu efekt geldi ya. Hayır ha.
Lan bu ne, bu kim oğlum? Zıplayıp duruyor.
Bardak ya, herif bardak olmuş.
Batu Batu hangisisin Batu? Hangisisin?
Aa sen beni görmedin mi?
Hangisi sensin?
Oha dur söylemem ki. Oğlum orada bir şey söyleyeyim.
Tamam, sen beni gördün, ekip çalışması, hadi hadi.
Herifi kaç defa vurdum, nasıl ölmedi?